Merhaba karavan severler. Biz şimdi küçük bir mola verdik Uzun Tarla civarında.
Bilmedim.
Sümele yemekleri olan güzel bir yer.
Öğrenmedim.
Yemekler böyle doğal ateşin üstünde sıcak duruyorlar ve yemekler ayrıca normal odun ateşinde pişiyor. Gene ekmek ekmekleri, ekşi mayalı köy ekmeği var. Yan taraflarında kendi fırınları da var. Biz ekmek almaya diye uğradık ama çıkamadık. Yemek de yiyelim dedik. Güzel yemek çeşitleri var. Akçaabat köftesinden kavurmasına envai çeşit yemeği var. Güzel yemekler var. Merhaba arkadaşlar. Bugün karavanımızda sabah kahvaltısı için krep yapacağız. Ben krep diyorum. Sinan Bey ısrarla lavaş, lavaş diyor.
Lavaş. Evet, böyle bir boş şişe, bir tane huni, bir bardak unumuzu döküyoruz.
Bence önce birazcık bir karıştırın. Ne kadar daha una ihtiyacınız var ona göre ilave edin. Sonra krep yerine kek yapmayalım Sinan Bey. Çok oldu o un bence. Ona su ilave etmen gerekecek gibi geliyor bana.
Gerekirse ilave ederiz.
Kullanmamış olduğunuz boş kola şişeleri, herhangi bir içecek şişesi işinizi görebiliyor. Ben size tuz da vereyim Sinan Bey. Arkadaşlar, kayıtta mıyız Sinan Bey?
Evet.
Şimdi unumuzu, suyumuzu ve tuzumuzu karıştırdık. Hazır vaziyette. Bunun içine sadece un, boza kıvamı elde edecek şekilde su koyduk ve tuz koyduk. Şimdi kreplerimizi yapmaya başlıyoruz.
Neyi kapattın?
Yağ kızdığı için olabilir mi? Bu birazcık,
Az bir yağ.
bu yağ fazla geldi biraz. Bunu almamız lazım. Fazla yağını alacağız. Krebimiz pişiyor. Bakalım. Alanımız dar olunca neyse şöyle yapalım. Bir kere daha çevireceğim. Çünkü bu taraf tam kızarmadı. Bırak bırak bırak. O kendi kendine şey yapar. Bakalım.
Kızarsın. Bırak.
Bir de hani böyle usta aşçılar bir şöyle bir attırıp da böyle çevirebilsek güzel olurdu ama maalesef o kadar becerikli değiliz. Bir bakalım.
Ama çok basit. Şişeye bir tane boş şişeye unu koyuyorsun. Suyu koyuyorsun. Tuzunu koyuyorsun. Çalkalıyorsun. Ayran gibi.
Fazla kapta batırmamış oluyorsun. Hemen şişeden kız, kızmış olan tavaya
Kızgın tavaya az bir yağ koyuyorsun. Yani karavanınızda un her zaman olsun. Ola ki ekmek almayı unuttunuz. Yaparsınız. Böyle lavaş, ben lavaş diyorum, hanım krep diyor. Afiyetle yersiniz.
bir kere daha bir çevirelim bakalım ne alemde. Evet.
Tavamızda kızdıkça daha çabuk pişecektir kreplerimiz.
Onun için döküm tava olsa daha iyi olur aslında.
Ya tabii Sinan Bey, döküm tava olsun. Onu kaldır kondur durmadan uğraşmak biraz zor.
Bir sefer ısındı mı bir daha da
Yok, bunlar da bak ısındı şimdi, artık daha şey yok. Bu tamamdır. Şöyle alalım.
kahvaltımız da hazır. Lavaşımızı bekliyoruz. Tek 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 korkma. Elini korkak alıştırma.
Çok fazla dökersem çok kalın olur.
Olsun. Şey gibi olur. Daha ne istiyorsun? Ne o?
Bazlama.
Bazlama.
Onun için mayalı olması lazım. Bunu çok kalın dökersen hamur olur. Hoş olmaz. Bazlama yapmak için mayalı hamur olması lazım. Bu mayalı değil.
Biraz daha pişsin.
Evet. Gördüğünüz üzere karavanda da çok pratik olarak bazı şeyleri yapmamız mümkün değil dersiniz. Ama mümkün. Yani krebi yapmak bu kadar kolay işte. Un, su, tuz.
Pişsin.
Bayağı da hamurumuz var. Sıvımız. Bakalım. Biraz daha pişirmek lazım. Sinan Bey çalkalama kısmındaydı. İyi çalkalar kendisi. <laughs> Ben pişirme. Evet, hemen hamurumuzu koyalım.
Sanki bu hamur da tükenmeyen bir hamur gibi. Bakalım kaç tane yapacağız. Yap yap bitmiyordu.
Böyle çevireceksin.
Oo.
Bak.
Of of of. Pişmiş pişmiş krebi herkes çevirir.
Bak. Ya.
<laughs> Evet. Bugünlük bu kadarlık krep yeter. Artık yumurtalarımızı da soyayım, koyayım, kahvaltımıza başlayalım. Size de iyi günler, iyi sabahlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun. Görüşmek üzere.